Evet arkadaşlar, bugün etütten çıktım. Ayşe Demir'in bugün etütü yok aslında. Ve Ayşe Demir'i ben bekliyorum. Yani ve tek başıma utanıyorum burada, anladın mı? Utanıyorum. Herkes arkadaşlarıyla gelmiş. Ben de burada sokak köpeği de bankın diğer tarafında oturmuş. Onunla öyle şey yapıyoruz. Bakışıyoruz yani. Ayrıca bu köpeğin birine benzediğinin farkındasınızdır sevgili Ayşe Demir. Biliyorsun bu köpeğin kime benzediğini. Bak çeviremem. Utanıyorum.
Değil mi?
Evet arkadaşlar,
Ya değil mi? Baran ilk defa öpüşmüyor gibi.
bugün
Kanka şu an mesela kendimi şey hissettim. Yanına gidip sarılmalı mıydım?
bence sarılma kanka. Sude'den <laughs> şamarı yemek istemiyorsan ama.
Ay kanka yeni ruju aldım.
Ver kız ver. <laughs> Abi bir tık turuncu.
Ama dudağımda o var.
Bana turuncu. Dur dışına bundan süreyim mi? İçine ondan süreyim.
Ne?
He. Ortamın saçmalığı geliyor kanka. Sanki
Aradım falan gelmedi amına koyayım. Çağır bak, çağırma dedim seni döverim dedim. Çağırdı yine.
Görmedim.
Allah aşkına. Burada Baran var.
Gruba atıyor.
Baran bugün öpüşürken yakalandı.
Baran anını anı.
Allah belanızı vermesin. <laughs>
Baran gitme dur öpüşme ya.
Baran anlat, bu anını anlatabilirsin.
Baran gel.
Kanka biz boku yedik.
Cidden boku yediniz bu arada.
Sen. Ne dediler ki?
Ya Baran anlat şuraya da.
Ya Baran bu benim vlogum.
Götün önce sessizlik oldu, yarın belli olur.
Gel buraya otur. Anlat öyle git.
Ama hiçbir teneffüslerde
Neden?
Kanka neyini anlatacağım ama?
de yoktu yani.
<laughs>
<laughs> Şöyle öptük, böyle tuttum boynundan çektim.
Kamerayla mi böyle?
<laughs>
Kamerayla.
Hayır gel buraya vlog çekeceğiz.
Yok yok.
Neyse hadi bye.
Aa, Altay forması görünce benim <laughs> analık ortaya giriyor.
Yanağından hiçbir şey görmüyorum. Kanka şimdi burayı sansürlü atarsan.
Yanıma gel, gel böyle. Ben burnuma allıkla kontür yapıyorum. Bu kadar komik olan ne Ayşe Demir? Neyse highlighter sürelim, boş verin. Bundan alın. Bu çok güzel. Bu çok güzel. Bu bana neyi hatırlatıyor Ayşe Demir biliyor musun? Hatırlatıyor makyaj yaptığımız. Ve de hani benim ajanda, geçen onunla bakıştım. Şöyle ajandayı kurcalıyordum. Bir baktım böyle boş bir sayfa, sadece sayfada o var. Hatırlıyor musun? Çok gülmüştük hatta o.
Evet. Benim mi? Alo. Kafedeyiz direkt bahçede oturuyoruz.
Gelsin. Hayır dedi.
O ne alaka?
Emre kim?
Emre ne alaka?
Emre kim?
Emre kim?
Sarı Emre'yi biliyorsun.
Sarı Emre geliyor herhalde.
Ne alaka oğlum, sen onu nereden tanıştın? Flörtler ya.
Hayır ya, onun flört değil onlar.
Flörtler.
Hayır.
Lan.
Ben öyle diyorum, bugün kendileri açıkladı. Hatta dün kendileri açıkladı.
Saçmalama, Melina'nın sevgilisi var gerizekalı.
Mina'nın eski flörtü vardı.
Hayır abi, şu an Çınar var şu an.
Çınar?
O Demir'di senin bahsettiğin. Hayır, onlar flört değil bu arada.
Ayşe bugün ben de fark ettim biliyor musun? Bugün ne fark ettim biliyor musun?
Evet, bugün böyle mıç mıçlardı sizin gibi.
Bugün dudağına bakarken yakaladım. İşte girl etik bu.
Meyve çiçeğinin falan.
Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Öpüşürken yakalanan arkadaş.
Öpüşürken yakalanınca benim <laughs> eşim.
Kanka sınıf grubuna attım.
Olmadı mı da?
Bakarsın.
Ya salak mısın? Kameradan niye çekmiyorsun?
Yok be.
Ayşe.
Plajda çok kal.
Ayşe.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Buranları tekrar yap. Neyse işte.
Ben çektim Ayşe Demir. Ayşe Demir. Ayşe Demir.
<laughs> Ayşe Demir var, Ayşe Demir var.
Arkadaşlar Hayal Park Yiyişme ekibi.
Kim? Ben.
Şoka girdim Ayşe Demir. Ve bu S ile başlayan olay da beni gerdi. Hani eğer biriyle bunu yapıyorsa ikisiyle de yapar. Şimdi böyleydi, tamam mı? Sırada oturuyoruz şimdi biz seninle.
Ben Melina'yım.
Evet, benimle bir şeyler...
Uykudan uyanmışım.
Hayır, benimle konuş. Benimle bir şeyler konuş.
<laughs> Ceyda galiba cilve yapmayı özlemiş de bana yap.
Yaparım. Cilve dost.
Kanka azıcık saygılı ol.
<laughs> Ayşe Demir'in sınıf grubuna yayılan fotoğrafları.
Demiştin ya kanka. Date'imi izledim, çocuğun yakın arkadaşı.
Ha date. Ha.
Bizi bu şey yapmıştı yani.
Hiç de beğenmemiştim çocuğun ensesini. Çok kötüydü.
Çok düzgün bir çocuk. O şu an benim ekipteki Asuman var ya.
Hayır, hiç beğenmedim.
Onun yakın arkadaşı çıktı. Dünya küçük. Dünya küçük değil mi Ceyda Özer?
Saçım kabarmış. Dünya cidden çok küçük arkadaşlar ve ne zaman böyle en ufak bak şu kadarcık beklemediğiniz bir an olsa ne oluyor ya?
Maç mı kazandınız? Baran'a bak. <laughs>
Ne zaman beklemediğin bir ufacık an olsa geliyor seni buluyor yani o an.
Bana yok ya. İşte.
Diyor ki ben seni
Yok, tanımıyorum ki
Sarı blok
diyor, yakaladım abla.
kimseyi. Hey, kendi aramızda da herhalde.
Ağzını aç, ağzını aç.
Bir ya Reel'ını eklersin dik çekince.
Real'ıma mı?
Evet.
Tamam, dik de çek, yan da çek abla.
Tamam. Tamam.
Şimdi diyorum ki arkadaşlar, şimdi şöyle
Kanka ben utandım şu an.
şöyle yapıp gitsem yani ne yapabilirsin hayatına böyle gelsem?
Sen burada çekil. Hayatına şöyle bir girse.
Şöyle.
Ay kanka okul pantolonum yani. Kanka nah çek önce, devam et naha.
Önce vlog. Merhabalar. Bugün bir yıl sonra Merina Özer'le beraberiz. Merina Özer duygularını alalım.
Bilmiyorum.
Bu arada hepimizin
Durgunum. Bir şey diyeceğim. Hepimizin suratı çok değişmiş ya, ben bunu fark ettim.
Benim aynı bence.
Suratımız senin bayağı değişmiş. Senin bayağı değişmiş.
Cidden mi?
Aslında senin bayağı değişmiş. Benim o kadar değişmiş mi?
Bence hepimiz aynıyız. Ne saçmaladın şimdi?
Sana bir tane fotoğraf göstereceğim.
Göster. Hayır, Merina'nın suratı oturmuş çene hattı. Benim çenem zaten bir tık belirgin. Evet arkadaşlar. Bugün buradayız. Arka masamızda
Tüm okul halkı.
Evet.
Baranlar var.
Burada vatandaş var, tıraş olmuş.
Emre Güzel.
Gösterip duruyor yani.
Gel.
Ya bu fazla oluyor.
Çocuğum.
Bu fazla oluyor.
Şimdi ilk defa bu ortamda ikimiz de sapız. Ben değilim.
Haykıracak nefesim kalmazsa.
Uzak nerede değilim. Bakayım. Kanka benim eski telefonum biraz çıkmam lazım.
Şu tarafta da, şu taraflarda benim hayatım. Merina'nın telefon numarasını bir okulun Eskişehir, Ankara'da bir okulun sırasına yazmışlar ve şu an Demirhan Demir attı.
Acaba numaramı salladılar. Açmıyor da. Ne ayak?
<laughs>
Kanka bir dakika, ben bu olaylardan çok geri kalmışım. Abi öyle misin?
Hayır, Demir mi Çınar'a yazmış, Çınar da. Hayır.
Çınar mı Demir yazmış? Demir.
Demir.
Demir. Bak Demir. Alo. Alo.
Yeğenin adını Demir koydurdu.
Ankara'da Katem Meslek diye bir lise var mı? Tamam ver. Dersteymiş. Abi ne oluyor?
Burayı sömürdük. Gerçekten 10 kişi uygulamayı indirip bedava kahve aldı. Ben de almaya gidiyorum şu an.
Evet.
Telefon almama gerek var mı?
Alan.
Mutlusun. Gurur.
Ben bildiğin süt aldım ya.
Ayşe Demir aynı görünce.
Şimdi bak bir tane Dominik söyleyelim. Başka ne söyleyeyim? Hemen söyleyeyim de. Ne içersiniz?
İçmiyorum.
Hiç mi bir şey içmeyecek?
Aa.
Hiç mi? Hakan ne içiyorsun kanka?
Sence oradan nargile içen kızlar gibi mi duruyoruz?
Nargile içecek falan.
<laughs>
Oğlum söyleyin söyleyin.
Abi harbiden. Çok mantıklı konuşmuş.
Söyle ne var söyleyin, hesabı ödeyecek.
Çok doğru konuşuyor Çınar.
Siktir amına koyayım, hesabı söyle. Kim bu?
Benim eskiler ya. Eskiler çatıştı ben orada.
Ya özlediysen sevgilinin, eski sevgilinin
Tamam mı?
Falan mıydı?
yeni sevgilisine neden yazarsın böyle?
Benim baba.
Tamam özlemiş
Atakan
Ha.
olabilirsin, yazma, salak mısın?
Kime atarım?
Ki attık salak salak durumuna düşüyor.
<laughs> Sen bir aşık mı oldun?
Kanka ben sen o dönemde vardın.
Kelime karıştırıyor.
Hı hı.
Sıkışıyormuşuz amına koyayım.
Feskisini verdiğin çocuğu anlatsana. Kanka çok tatlı. Bir daha olsa bir daha verir.
Yeşil mi seninki?
Neyse konu ben değilim lütfen.
Modum düştü şu an.
Kanka cilt bakım videomu izledin mi?
İzledim kanka.
Sen ne demek kaldım? Kanka heh. Aç. Dur kanka, yardım çağırayım mı? Bir daha çevir, sağa çevir, sağa. Sola çevir kanka, senin soluna çevir. Açıkmış gibi.
Ödüm koptu.
Manyak ne ya?
Neyse
Kanka ben de bu onun...
Bizim ortamdan kopup burada mekan yapalım mı?
Ay çok çişim geldi. Çok çişim var. Manyak. Hadi yürü ki.
Ağzımla diyorum. Dedim ki bak sen gelme dedim. Burada oturmaya devam et. Biz kızız da yani. Plan yapmışız diyoruz ki götle don gibi bu sal ya.
Değil mi? Bir de 1,5 yılı.
Video çekiyoruz arkadan şey yapıyoruz.
İnsanın donu bile sıkıyor. İnsan donu...
Diyoruz bu krolar da burada. <laughs> Ali Baba'dayız.
Krolar. Gerçekten krolar. Apo dedi, ben de tetiklendim bu arada.
Apo kim?
Kanka vardı ya, senin oldu farkındaysan. O kadar anlık ki her şey. Hiç plan yapmamıştık böyle.
<laughs> Çünkü ben hep söylüyorum. Hep diyorum dondurma yemeye gidelim.
Dondurma yalatmaya geldi. Evet.
<laughs>
Evet seni çekiyorum. Tadı ayrı bir güzel değil mi?
Erkeğim verdi.
<laughs> Deneme sınavına girmiş ve iki tane eski sevgilisinin <laughs> adını görüp 10 dakika bakışmış.
Ya abi ya ne yapabilirim?
Kanka bunları bayağı yapmışsın lan.
<laughs> Ve onu şu an gösteriyor.
Bunu ben de 240 yaptım da yanlışmış galiba.
320 yaptım sana.
Gösteriyor. Biz de bakıyoruz. Melina'nın biz yokkenki aşk hayatını dinliyoruz.
Kanka ya matematiği sen gene bayağı yapmışsın.
O kadar <laughs> çalkantılı ki.
Sayısalcıyım.
Aa şu zıkkım anası şu soru.
Burada bir yer F Demir.
<laughs> Melina ağlama salak.
Şunu var ya, şunu durup böyle.
Ağlamıyorum.
Ağlar gibi duruyor.
Gerçekten çok mutsuzum. İki soruda da vardı. 20 dakikam gitti.
Kanka Çınar.
Bağırma.
Ben de Çınar'ı destekliyorum.
Çınar.
Çınar'a oy verenler.
Ayağımı da... Prime dönemimizden bahsediyorduk.
Evet 10.
10.
sınıf.
sınıf.
Ya bugün okulda oturuyorum tamam mı, bankta sabah. 10. sınıf kokusu geldi. O Karibo'ya geldiğimiz günler koktu ve kanka gözümün
Kanka.
Geçen Ertan abiyi gördüm.
birinden böyle pıt.
Nerede?
Şeyde Arabika'da çalışıyor.
Evet Arabika'da çalışıyor.
Ya,
Cidden mi?
Biz Yağmur'la gitmiştik, orada görmüştüm.
böyle yoldan geçiyordum.
Niye çıktın Erkan abi dedim. Öyle bir şeyler oldu, çıkmam gerekti dedi.
Abi söyle bize, biz artık Karibu'ya gitmiyoruz yani. Ama gerçekten Erkan abi çıktıktan sonra Karibu'ya gitmememiz.
Geçen yoldan geçiyordum. Beni ne? Ben evet bu arada hiç sarmadı.
Evet.
Erkan, yoldan gidiyordum böyle bir tane kafa uzandı böyle deli gibi. Sonra baktım Ertan abi. Gittim yanına, ne yapıyorsun?
Erkan.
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 Ertan lan.
Erkan.
Erkan.
Ne bileyim Erkan abi.
Ben takipleşiyordum onunla.
Ben Ertan ya da Erkan. Neyse.
Hı.
Erkan abi geldi böyle yanıma dedi işte ne yapıyorsun ne ediyorsun? Abi dedim böyle böyle Geçen yıl sınava girdik zannediyormuş bu arada.
Ne?
Oha!
Yok bu yıl gireceğiz
Oha.
Çünkü biz o
zaten.
Geçen yıl çok çalışıyorduk.
kadar deli çalışıyorduk ki.
Evet, bayağı ders çalışıyorduk.
Ve bir şey değil mi? Gerçekten düşünüyorum, hayatımın en saçma dönemi yani. Seyhan'la Yağmur'un öpüşmesi.
Her gün.
Çok.
<laughs> Kanka karımın her tarafına yazdık ya bir de.
Ben geçen gördüm Melina Kalp Ayşe hala duruyor. Tek onu hatırlıyorum.
Evet.
Şurada da duruyor. Soulmate'in duvarında Melina Kalp Ayşe yazıyor.
Aynen her tarafta yazıyor.
Onu da gördüm, onu da hatırlıyorum.
Neyse kanka sen Çınar'la ol.
Ya oluruz, onun daha yolu var. Ama hayır, şu an zaten olamam ki.
Ağlamam geldi.
Yani onu da konuştuk.
Kanka.
Dedik ki ara ara buluşuruz dedik. Hani arada da konuşuruz çünkü konuşmayı ikimiz de tam kesmek
Evet.
Bu hikayede yanan Emre mi oldu abla?
istemiyoruz ama.
<laughs>
Ya Emre de yansın ya. <laughs> Hayır iyi bir
Ama Emre de tatlı çocuk.
Ya arkadaş olarak tatlı bir çocuk.
çocuk ama.
Bu çocuk bağlanacak.
Of bilmiyorum.
Yani bile bile ladesini.
Kanka milleti üzmekten flört yap.
Şey biraz parmağımı da çekiyor galiba bu. Heh, oradan tut. Oradan tutuver abla. Hayatımda ilk defa rimelimle ağlıyorum. Nasıl görünüyor?
İlk defa ama.
Evet, hiç rimelde.
Abla rimelle ağlama.
Evet, şu anda <laughs> akmış makyajlarımızla Tarık Baba'yı bekliyoruz.
Gün başından beri çişim var. Hala da çişim var.
Bugünümüz de böyleydi. Üstüm çok saçma duruyor.
Bok gibiydi.
Bunu geçirdim ya.
Kanka fark ettiğimde çok şey bir gün değil miydi? Çok böyle anlık gelişen. Baran, Emre, Hakan. Bunlarla bizim ne alaka?
Ne alaka gerçekten. Ya. Asla girmeyeceğim bir ortamda.
Ama gecenin sonu güzeldi. Biz bu ortamı komple yaşayalım dedik.
Evet, gecenin sonu vurdu.
Ağır çek burayı.
Vurdu.
Ağır böyle geçirdi.
Öyle oldu bir tık.
En çok da Melina bu yılı izler zaten. Şey dedi ya bana, senin gibi, senin deliliğini özledim, senin gibisini bulamadım sonra diye. Bu beni çok derine etkiledi.
Evet, <laughs> buraya kadar geldiyseniz. Bay bay.
Bay bay.